Şu anda geliyor mu peki? Gelmiyor mu? Oğlum makara yap.
Umarım küfüre dönmez.
Spike yerleştirildi.
Bunlar mal ha.
Senin o ananı bacını karını.
Bir şey cızırdadı ama ne cızırdıyor amına koyayım.
Dolduruyorum.
Ananın amına diyor. O sok. Orospu seni.
Evet, direkt Brim'i kapattım.
Alo.
Birim terbiyesiz konuşuyor. Çok küfürlü konuşuyor. Üzücü oluyor böyle oldu mu ya? Ne güzel muhabbet eden takım dedik, hemen şey oldu bak. Arkadaşlar maçın başında gördüğünüz gibi Brimstone küfür ettiği için Brim'i önce kapatıyorum ama bir ara ara açtım zaten sesleri.
Boş boş sövüyor ya.
Siz de muhabbetleri göreceksiniz. Gerçekten Jett çok terbiyesiz bir kadın. Ve Deadlock da gerçekten çok terbiyesiz bir adam. Gerçekten bipler yani. Size bırakıyorum. İzleyin. Ben çok konuşmadım zaten.
Havlama kanka. Havlama. Yak hadi.
Arada chat'e yazdım onları ve raporladım.
At abi. Nasıl ananı sikeyim?
Bakalım nasıl bulacaksınız İstanbul serverında oynamayı.
Nasıl yapıyorsun?
Şimdi tekrar girdik. Hadi bakalım, abone olmayı ve like atmayı unutmayınız.
Yarrağı yedim
Yorumlarınızı da bekliyorum arkadaşlar.
Deniyorlar, deniyorlar, deniyorlar.
Çok teşekkür ederim.
Oh, oh.
Boşalttı.
Spike yerleştirildi.
Jet gel satalım gel.
Gözlerini kapatalım. Ne görecekler ki?
Ne diyor lan sana?
Aa, neredesin ya? Arkamdaki nerede amına koyayım?
Duvar olmamış ya. Değil mi?
Aynen anneni atman lazım o duvara.
Bu ne amına koyayım?
Bunlar üçü arkadaş kesin ha bu arada.
<laughs>
Annenin amını kapatmak için at onu, tamam mı? Öyle atma bir dahakine.
Nereye gitti amına koyayım? Kanka ne yapıyor ya?
Gel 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 gel. Patlayacak, kaç kaç.
Şimdi adam vuracak. Oy.
Gerçekten trole girmişler yani.
Al amına koyayım, öldüm.
Gel. Spike B'de düştü.
Oğlum ne oluyor?
Aa vurma vurma.
Gözlerini kapatalım.
Neredesiniz ya?
Orada.
Bunlar şaka gibi ya. Ay gerçekten girer girmez pişman olmam peki.
Spike yerleştirildi.
Orospu evladı gelmiş oyunumuza. Sikiyor.
Havlama. Havlama. Anteplere bak nasıl geliyor.
Uy, fena vurdum ha.
Yarrağı
Kanka sanki oynuyorsun sen.
Spike yerleştirildi.
Oynuyorsun da sanki sen de. Yarrağı yemişsin.
Dünya neden vurmadın?
Dolduruyorum.
Ben bunların hepsinin sesini kapatacağım yoksa.
Evet.
<laughs>
Nasıl bir çocuğu cevap ver cevap. Babasını sikti. Ne dedin ne?
Şimdi annesini ağlayacak.
Yok ağlamaz.
Tuana.
Buralar böyle. Gel buraya.
Tuana be. Oo.
Diyorum sana.
Arkadaşlar beymiş oyun.
Spike yerleştirildi.
Birimi Kanka oyun B'ymiş ya.
Ananı sikeyim ya.
Yanlış info veriyor amına koyayım.
Planımız ne?
Reyna. Oynayacak mı Kanzi?
Reyna oyna artık harbiden amına koydum Reyna'sını kilitledim bak oyna amına koyarım seni ha. Neyse Vandal atsana kanka.
Teçhizat lazım.
Ya bak paşa gönlüm. Nasıl da drop atıyor.
Bana da atsana ya.
Teşekkür ederim.
Bana da atsana.
<laughs> Kanka atma atma çaldık çaldık atma.
Lan sussana mı?
<laughs> Atma. Atma. <laughs> Ben de az önce çalacaktım da son saniye vazgeçtim. Ayıp olmasın o zaman.
Beni bozdun ya.
Ne görecekler ki?
Bir kişi A'ya
Kanka ayıp olur ya.
Ananın amına mı girdi?
<laughs>
Ha?
Yük kalmadı.
Adamlar A'da A'da.
Attın mı lan?
Lan.
Şimdi çürü.
Oy Reyna ne yapıyorsun ya?
Sikeyim kendine.
Kaçış.
Oy. Bak tuttu herkes yapıyor.
Ya abi.
Oy.
Öyle düştü. Ne diyorsun?
Oy neler yapıyorsun sen öyle ya.
Ah! Cahil insanlarla cahil olunmaz arkadaşlar. Onların seslerini kapatıp raporlayıp
<laughs>
Daha dün başladı.
geçeceksiniz. Hiç uğraşmayacaksınız. Bence en doğru hareket bu.
Oy.
Ben sadece hem size de video çıksın, videoda da konuşmalar duyulsun diye zaten kendim konuşmadığım için sizin için de kayıt almaya çalıştım.
Of fena. Bari vandal ver. Yeter yeter.
Ben maçı atarken çok üzüldüm ama şu
Oh, felaket. Oy.
Spike yerleştirildi.
an edit yaparken gerçekten hoşuma giderek edit
Çocuğa değil neler yapıyorsun size?
Amına koy.
yapıyorum. Umarım siz de beğenirsiniz.
Amına koydum.
Oh!
Onu ne yapıyor oğlum?
Birader ben hoşuna gidiyor.
Gözlerini kapatalım.
Ha?
Ananı sikeyim.
Hayır cevap ver. Anana, bacına, karına, kızına küfür etmem hoşuna mı gidiyor? Bak hoşuna mı gidiyorsa söyle.
Evet. Hoşuna gidiyor.
Geleyim hepsini aynı anda sikeyim. Seni de üstüne koyup. İster misin?
Gelsene, gelsene sikebiliyorsan sik.
Ha? Orospunun evladı seni.
Gel sikebiliyorsan.
Ananı bile sikerim yani emin olabilirsin anladın mı?
Ayakta kalan son oyun.
Orospunun evladı. O yanındaki karıyı da sikeyim, seni de sikeyim tamam
Abi o nasıl
Oy.
mı? Orospunun doğru.
Oo abi ağır konuşuyor ya.
Yalnız kanka 13-15 oluyor.
Ananın amına sokayım senin.
Ben 15 yaşındayım.
Çok harbi vurdu. Çok Ne diyorsun?
Orospunun doğurduğu seni. Senin o ölmüşlerini sikeyim. Ölmüşlerinin amına koyayım.
Tamam. Tamam.
Kitabının amına soktuğum.
Ya tamam. Tamam. Allah imansız pezevenk.
Ultim hazır değil. Gözlerini kapatalım.
Of.
Hayır dünya, bir tane daha ya. Bir tane daha.
Ayakta kalan
Uy.
Ya
Spike yerleştirildi.
Ananı.
Hareketleri kısıtlandı.
97 yemiş.
Hay mantığını sikeyim.
Ortada düşman görüldü.
<laughs>
Ultim hazır değil.
Reyna al.
Ayakta kalan son oyuncu.
Reyna.
Bir düşman kaldı.
Ama vurma, bekle. Tamam mı? Bekle. Bizimkiler ölsün öyle vur. Yaptığım halde.
25. Ah.
İşim bitti.
Allah'ım trola bak ya.
Spike yerleştirildi.
Attığı goleye bak. Senin ananı sikeyim ya.
Alabilseydim keşke onu.
Sonunda amına koyayım. 10. eldeyiz. Hatta
Bir düşman kaldı.
Ay Reyna al onu Reyna.
Hayır.
Reyna. Birim oynar artık sanki.
Bariyer yerleştirildi.
Ulti attı biri.
Ayakta kalan son oyuncu.
Aptal orospu çocuğu adamı gene alamadın amına koyayım.
vurma vurma dur.
Sikeyim.
Gözlerini kapatalım. Yük kalmadı. Spike yerleştirildi.
Alamazdım ben de. Bak. Ya birim atacağım smoke'un. Ay birim dedim bombanı amına koyayım.
Ananı alamadım yine ya.
Neyse birini alırsınız.
Şaka geldi. Anasını sikeyim.
Spike ortada düştü.
Aa!
Veel lawaai, maar Inge Marx geraakt niet.
Bir düşman kaldı.
<laughs> Kanka amına koyayım ya. Hepsi birimin suçu. Birim smoke attı.
Gözlerini kapatalım. Spike bende.
Birim o smoke atmasın ölmezdi.
Birim ya. Ben anneni bizim üstümüze de atar mısın smoke? Ben görmek istemiyorum da anneni.
<laughs> O zaman anasını mı daha
Son 30 saniye.
Oo.
Spike yerinde.
Bir tane atmayacak ama üçünü de atması lazım. Yok ya.
Zavallı.
Ne kadar kötü bir sohbet ya.
Ne?
Vallahi üzüldüm.
Senin Phantom
Ne görecekler ki? Sensör devre dışı. Gözlerini kapatalım. Geber.
Dur.
Oo, A'da da
Dolduruyorum.
Abi ikinci.
vurma vurma be.
Arkası dönük ya adamlar.
Ne oldu?
Mal senin amına. Ananı sikeyim dedim ölmedi. Vay amına koyayım adam ölmedi.
Ben ele aldırdım biliyor musun?
Bu ne amına koyayım? Bu ne? Reyna'sın sen amına koyayım. Ares ne?
Orospu çocuğu 10 kill amına.
Az daha ses yap üstünde tepin amına koyayım.
Ultim hazır değil. Gözlerini kapatalım. Ultim hazır değil. Ne görecekler ki?
Ben başka yerine.
Bitti. Yük kalmadı.
Al ağzını al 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 al. Anan gibi al.
O ne amına koyayım, ne yapıyor bu?
Sıkıldım artık, sıkıcı olmaya başladı ve gerçekten de troll atıyorlar yani. <clears throat> Ben dedim ki hani eğleniyorlardır.
Izdıraba gerek yok. Ne görecekler ki?
Bariyer yerleştirildi.
Spike B'de düştü.
Bak Reyna'ya bak Reyna'ya bak. İyi izle.
Bitti. Spike bende.
One tap, one tap, one tap, one tap, one tap, one tap.
Ayakta kalan son oyuncu.
Mal amına.
Spike B'de düştü.
Mal diyor amına koyayım bana ya.
Artık vur artık.
Spike A'da düştü.
Kanka bak.
Bir düşman kaldı. Titriyecekler.
Odin almış, Odin almış adam cidden Odin almış.
Göremeyeceksiniz. Kör ahmaklar. Ayakta kalan son oyuncu. Son 30 saniye.
Tamam tamam. Tamam. Tamam gel burada oturalım. Bak beni bloklayamıyorum. Ay bacının
Savunucular kazandı.
Yazık, üzüldüm. Direkt İstanbul serverından beni böyle üzmesi beni çok üzdü.
走到哪都找风别让我头大，说我太屌，满世界都找不到一。
Eksik gelsin.